Evet, şimdi fotosentezi mekanizmasını, ayrıntılarını bitirdik. Şimdi fotosentezi etkileyen çevresel faktörler ve iç faktörler. İkisini de işleyeceğiz. Şimdi çevresel faktörlerle başlayalım. Karbondioksitin grafiği yorumlayacağız burada. Karbondioksit miktarı sıfır virgül sıfır otuz dört olana kadar fotosentezini olumlu etkiliyor ve artıyor. Bu yoğunluktan, bu miktardan fazlası daha fazla hızlanmasını, e, yani hızlanmasına neden olmuyor. Sabit gidiyor. Bunun nedenini, bu sabit gitmenin mantığını e, burada anlatacağız. Burada değil, bitki biyolojisinde anlatıyoruz, pardon. Burada da bir bahsedelim. Minimum yasası denir. Minimum yasası bir şeyin üretimini ona ihtiyaç duyulan maddelerden az olan belirler. Mesela burada karbondioksiti arttırdık, güzel artıyor da sonsuza kadar neden gitmez? Çünkü e, fotosentezde kullanılan en basitinden enzimi düşünün. yüz enzim var diyelim ya da on enzim var. E on enzim her biri karbondioksit tutuyor, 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 karbondioksit tutmaya başladı, başladı, başladı ama hatta e, yani bu işi katalizleyen enzim on tanesi de çalışıyor. Ondan sonra karbondioksit miktarını arttırsan ne olacak? Yani karbondioksit orada substratı olmuş oluyor ya. Enzimlerde de bunun mantığını anlatmıştık. Daha fazla artamaz. Çünkü bütün enzimler bu mekanizmada çalışan her şey doygunluğa ulaştığı için fazlasını koymanın bir anlamı yok. Bunu şey gibi düşünün. Ben hep minimum yasasına helva örneğini veririm. Mesela e, peynir helvası yapacağız. Bize ne lazım? Peynir lazım, süt lazım, şeker lazım. Şimdi peynirden bir kilo, sütten bir kilo, şekerden bir kilo aldığımda diyelim hepsi üç, hiç kayıp olmasın. Örnek veriyoruz nasılsa. üç kiloluk bir peynir, peynir helvası yapmış olalım. Ben şimdi size yüz, yüzer tane her bir maddeden yüzer tane yaparsam üç yüz kiloluk peynir helvası yapabilirsin. Ama şöyle verirsem peynirden on kilo verdim. Sütten yüz kilo verdim. Şekerden bin kilo verdim. E sen şimdi ha bin kilo şekerim var, bin kilo, üç bin kilo helva yaparım diyebilir misin? Diyemezsin. Neden? Çünkü en az olan madde hangisi? Peynir verdim on kilo. on kilodan sonra peynir bitecek. Peynir bittiği için de sen helva yapamayacaksın. Dolayısıyla helvayı ne kadar yapacaksın? Az olan madde bitene kadar. Yani üretimi ne belirlemiş oldu? İhtiyaç duyduğum az olan madde. Peynir on kilo, on kilo şeker, on kilo sütü kullanacağım. otuz kilo peynir helvası yapacağım. Geri kalanlar yüz olsa ne olur, bin olsa ne olur?
İhtiyaç duyduğum ortamda en az olan madde üretimimi sınırladı. Yani otuz kiloda sabitlendim. Demek istediğimi anladınız herhalde. Bu minimum yasasından dolayı bu böyle sabit gider. Fotosentez hızı ışık şiddeti. Evet, ışık şiddeti de belli bir değere kadar yükseltir. Burada da hem karbondioksit miktarı hem ışık miktarı ikisini düşüneceğiz. Tabii ki karbondioksit miktarı eşit olduğu sürece hangi ışık şiddeti daha yük, şey, yüksekse şiddeti o daha hızlı fotosentez yapar. Düşük ışık şiddetinde daha az olur. Bunu da yorumlamak zor değil. Evet, ışığın dalga boyu yani ışığın renkleri görmüştük. Kırmızı ve morda daha az, yeşil şey daha fazla, yeşilde daha az fotosentez olur. E bunun da mantığını fizik ve kimyadaki e, olaylardan da tahmin edersiniz. Yapraklar yeşil gözükür. Bir şey niye yeşil gözükür? E, ışık ona gider. Çarptıktan sonra yansır ve gözüme gelir. Bu şekilde ben onu görürüm ve aynı zamanda hangi renk gözüme geldiyse o renkte görürüm. E ben yaprakları yeşil gördüğüme göre bu yeşili yansıtıyor demek ki. E yeşilin haricindekileri de soğuruyor demektir. E bu yüzden yeşil ışığı yansıttığı için, soğurmadığı için fotosentez orada en az olur. Burada da sıcaklık. E sıcaklık biliyorsunuz enzimlerin yapısını belli bir dereceden sonra bozacağı için e, fotosentez gerçekleşmiyor. O yüzden fotosentez biraz artacak. Sonra aşırı sıcaktan dolayı enzimleri olumsuz etkilendiği için azalacak. Yani enzimlerdeki mantıktır buradaki e, grafiklerin çizilmesi de. Sadece farkı ne? Yüksek ışık şiddetinde daha fazla, düşük ışık şiddetinde daha az hızla gerçekleşir ama sonunda iki ışık şiddetinde de belli bir dereceden sonra durur. Fotosentez hızının su miktarı. Evet, buradan nasıl yorum yapabiliriz? Arkadaşlar yüzde on beş su oranının üstünde başlamış fotosentez. Daha aşağısında yok. Evet, bunu da yine enzimlerin özelliklerini hatırlayınız. Enzimler yüzde on beş su oranının altında çalışmaz. Can, hatta enzimleri bırakın, bunu şeyde söylemiştik. İlk konumuz canlıların, e, canlıların temel bileşenlerde suyun özelliklerini de sormuştuk. E, biyokimyasal olaylar yüzde on beş su oranının altında gerçekleşmeyeceği için sıfır gösteriyor. Peki, evet, minimum yasası. Aa, pardon, minimum yasasını burada da anlatıyormuşuz. Az önce <laughs> anlattıklarım. Bu bitkinin büyümesini sınırlayan etken hangisidir? Evet, burada en az olanı seçeceğiz arkadaşlar. İhtiyaç duyduğu maddeler bunlar. Ha, ne oranlarda duyduğunu bilmiyorum ama e, daha zorlaştırmak isterse, soruyu daha ayrıntılı sormak isterse şöyle der. Bunlara ihtiyaç miktarını verir kenarda. Der ki kalsiyuma şu kadar ihtiyacı var.
Ama e, potasyuma bu kadar ihtiyacı var dediği zaman he, ortamda ihtiyaç duyulan maddeden bundan, bunlar da miktarı olsun, ortamda bu kadar olsun. Bakın kalsiyuma bu kadar ihtiyacı varsa bu çok fazla var ortamda demektir. Kalsiyum, potasyuma ihtiyacı bu kadar var derse o zaman potasyum az, ortamda az vardır. Bu bitkinin büyümesini o zaman potasyum sınırlayacaktır. Ama tabii ki eğer öyle bir ayrıntı vermediyse biz ne yapacağız? Ortamdaki en az olan madde onun sınırlı, sınırlandırır büyümesini diyeceğiz. Minimum yasasını helva örneğinden de zaten anladınız sanırsam. Evet, çevresel faktörleri gördük. Fotosentezi etkileyen genetik faktörleri görelim. Kloroplast sayısı. E, mantıken düşünün. on kloroplast olursa mı daha hızlı olur? beş kloroplast olursa mı daha hızlı olur? E, yaprak yapısı ve sayısı. Yapısı hikayesini şeyde daha çok e, işleyeceğiz. E, bitki biyolojisinde. Yapısı derken şöyle geniş ayalı bir yaprak düşünün. Bir de böyle diken gibi e, şerit şeklinde olan düşünün. E, geniş yaprakta daha çok hücre ve daha çok fotosentez yapacak eleman olduğu için e, daha hızlı olur. Mesela öyle yorumlayacağız. E, yaprağın sayısı herhalde sayı ne kadar çok o kadar çok fotosentez ya da az daha az demek. Stroma sayısı, stomalar biliyorsunuz karbondioksit ve oksijen alışverişini sağlıyor. E tabii ki karbondioksit alan giriş kapıları daha fazlaysa daha fazla karbondioksit giren, daha az karbondioksit girene göre, yani stroma sayısı az olana, az olana göre daha çok fotosentez yapacak sanırsam anladınız. Stomanın yeri konumunu bitki biyolojisinde işleyeceğim. Burada e, uzatmanın anlamı yok bu slaytı. Kutikulanın kalınlığı. Arkadaşlar kutikula kalınlığı şöyle yorum yapın. Kutikula kalın, e, kutikula ne görev yapıyor onu söyleyeyim önce. Kutikula e, yaprağın yani bitkinin su kaybını engellemek için yaprağın üst kısmına epitel hücrelerin salgıladığı bir tabakadır. Kütin tabakası. Böylelikle su kaybını, terleme ile su kaybını e, yani epidermis hücrelerinden oluşacak su kaybını engellemektir. E o zaman kalın olması demek orada çok su kaybı tehlikesi var. Yani çok kurak bir ortam demek ki. E sulak ortamda ise incedir bu. Ha, o zaman kurak ortamda fotosentezin daha az olacağı, sulak suyun bol olduğu yerde fotosentezin daha çok gerçekleşeceğini tahmin edersiniz. Yaprak hücresi arasındaki boşlukların büyüklüğü. Hani e, yaprağın enine kesitinde de göstermişim. Sünger parenkiması hücreler arası boşluğu ne kadar çoksa o kadar çok karbondioksiti depo edebilir. Düşün stomaları kapasam bile fotosentez o boşluklarda olan karbondioksitle bir e, aşamaya kadar, bir dereceye kadar e, dışarıdan almadan da, karbondioksit almadan da fotosentez yapmaya devam ediyor. O yüzden Onların büyüklüğü de etkiler. Bunların hepsi her bitkinin genetik yapısında e, bu özellikleri vardır. Bu özelliklere göre bitkiler çeşitlenir zaten. İşte bu kalıtsal özelliklerden dolayı fotosentezde farklı olabilir. Hızlı ya da yavaş, az ya da çok olabilir. Şimdi, şimdi gelelim C üç, C dört ve cam bitkileri. Bunu rastlamıştık hatırlarsınız bir yerde. Burada açıklayalım. C üç bitkileri dediğimiz karbondioksiti tuttuktan sonra oluşan ilk molekül üç karbonlu fosfogliserik asittir. Hatırlayın, daha yeni işledik. Fotosentezde az önce işledik. Evet, normalde bitkilerin çoğu C üç bitkisidir ve bu şekilde fotosentez yaparlar. Yani üç karbonlu bileşiği ribuloz difosfat tutar. Hemen kararsız bileşiği ikiye ayrılır. Fosfogliserik asit olarak kalır. Peki C dört bitkileri nedir? Mezofil hücrelerinde işte o para, hani yaprağın kesitinde görmüştük ya, palizat parenkiması hücrelerinde karbondioksit pürüvat tarafından tutularak dört karbonlu malik asit olarak depolanır. Daha sonra malat, yani malik asit, demet kını hücrelerine geçer ve ışıktan bağımsız tepkimelerde karbondioksitin malik asitten tepkimelerde karbondioksit malik asitten ayrılır. Ve besin üretimi C üç bitkilerindeki gibi gerçekleşir. He, şimdi tamam, karbondioksit ayrılıp sonra ribuloz monofosfat tutar, işte fosfogliserik asit. Ama karbondioksit direkt hücreye gelmiyor. İlk önce ne yapıyor? Mezofil hücrelerinde karbondioksit bir molekül tarafından tutunuyor. Demet kını hücrelerine taşınıyor. Orada karbondioksit veriliyor. Dolayısıyla karbondioksite ilk tutan molekül tuttuktan sonra ne? dört karbonlu oluyor. Az önce C üç bitkilerinde böyle bir durum söz konusu değildi. Direkt karbondioksit geliyordu. Krebs devrinde ribuloz difosfat tarafından direkt tutuluyordu. Ama burada bir aracı molekül var. Karbondioksit önce malik asit tarafından tutulup depo ediliyor. Bu nasıl bir avantaj sağlıyor? C dört bitkileri daha kurak, sıcak ortamlarda stomalar kapalıyken dahi etkin şekilde fotosentez yapıyor. İşte sebebi bu. Pürüvatın karbondioksiti tutup depolamasından kaynaklanır. C üç bitkilerinde böyle bir durum olmadığı için stroma açıkken fotosentez yapar, kapalıysa yapamaz. Ama bu karbondioksiti depolayabildiği için stomaları kapasa bile hani sıcak kurak olduğu zamanlarda yine fotosentez yapmaya devam eder. Bizim kültür bitkisi olarak ürettiğimiz birçok bitki bu C dört bitkileridir arkadaşlar. Çünkü her ortamda bize besin üretimini olumsuz koşullarda dahi üretebilsin. Böylelikle çevre koşullarından daha az etkilenmiş olur ve biz Besinimizi üretip kullanabiliriz. Sıkıntı yaşamayız. Mantığı anladınız. Peki cam nedir? Cam bitkisi, şimdi sıcak kurak ortamda dedik ya burada da. Bu daha da sıcak, yani çöl gibi ortamlarda e, ortamlara uyum sağlamış ve ona göre fotosentez mekanizması geliştirmiş bitkilere verdiğimiz. Bu bakın bu e, Crassulacean asit metabolizm diyor. Bu e, bulunan bitkinin adıdır Crassulacean. İlk keşfedildiğinde bulunan bitkinin adını vermişler. Cam bitkisi. O C A M'nin kısaltılmış. Kaktüs, bazı eğrelti türleri, ananas, mum çiçeği. Ee, ananası biliyoruz hadi eğrelti türünde. Ama biz tabii kurak ortamdakini değil, sulak ortamdakini biliyoruz. Kaktüsü biliyoruz. Mum çiçeğini ben bilmiyorum. Gündüz stomalar kapalıdır. Evet, gündüz tamamen kapalı. Bak C dörtte kapalı değil. Sadece sıcaklık ve kuraklık yaşandığında kapanıyor. Normalde gündüz açık. Bunlar da gündüz komple kapalı, hiç açılmıyor. C dört bitkileri gibi mezofil hücrelerinde gece karbondioksit malik asit olarak kofullarda depolanıyor. Tamam. Karbondioksit tutulma mantığı aynı. Yani C dört oluyor. Bunlar da bir tür C dört bitkisi yani. C dört bitkileri gibi mezofil hücrelerinde gece karbondioksit malik asit olarak kofullarda depolanır. Ha, bunu okuduk ya, bir daha okuyoruz. Pardon, devam edeceğiz. Gündüz ışık varlığında serbest bırakılarak aynı hücrede Calvin döngüsüne katılır. Ha, bakın. Burada gündüz stomalar tamamen kapalı değil mi? O yüzden ben gece karbondioksiti depo ediyorum. Stomalarımı gündüz kapıyorum. Dışarıdan alışverişi kesiyorum. Ama gündüz ışık varlığında ışığa bağımlı tepkimeler başladığı için ışıktan bağımsız tepkimeler de e, gerçekleşiyor. Karbondioksiti sadece dışarıdan değil, ne alıyor? E, depoladığı malik asitten. Yani hani pürüvatla birleşip malik asit oluyor diye karbondioksit dört karbonlu. Ondan alıyor. Aslında mekanizma aynı. Tek farkı burada gündüz hiçbir şekilde karbondioksit almıyor. Bu gündüz de karbondioksit alabiliyor. Ee, yani dört karbonlu malik asidi oluşturabiliyor. Bu e, sadece gece alıp depolayıp malik asiti kenara koyabiliyor. Bu gündüz gündüz e, kuraklık, sıcaklık koşulunda bu depoları kullanıyor. Bu depoları tamamen bu şekilde kullanıyor. Bir farkı daha var. Bunun ışıktan bağımsız Calvin döngüsü dediğimiz döngü bunun mezofil hücrelerinde oluyor. Ama burada C dörtte nerede oluyor? Ee, demet kını demiştik değil mi? Nerede demet kını?
Besin üretimi C üç bitkilerindeki gibi gerçekleşir. Depolanır. Ha, demet kını hücreleri. Evet. Burada demet kını hücrelerinde gerçekleşiyor. Aradaki benzerlik ve farkları sanırsam anladık.